Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Mi on bir Ultra telefon var. Bunun ekran görüntüsü nasıl çekilir onu göstereceğim size. Şöyle telefonumuzun arka tarafı. Şöyle ayarlardan da tam modelini gösterelim. Telefon hakkında. Şöyle on bir Ultra on iki RAM iki yüz elli altı gigabayt. Evet, şöyle birinci yöntem, şöyle perdeyi aşağı indiriyoruz. Şurada makas işareti var. Ekran görüntüsünü çek diyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle tekrar gösterelim. Perdeyi aşağı indiriyoruz. Makas işareti var. Ona basıyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. İkinci yöntem ise üç parmakla şöyle ekrana dokundurup aşağı indiriyoruz. Ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle. Üçüncü yöntem ise telefonun şöyle ses kısmı açma kapama düğmelerine basıyoruz. Şöyle beraber basıyoruz. Şöyle ekran görüntüsü çekiyor. Şöyle tekrar gösterelim. Evet, şöyle ekran görüntüsü çekiyor. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar.